Selam. Çok mükemmel bir videoya başladığımızı hissediyorum şu andan. Bir, birkaç tane videomda söyledim galiba bundan önce yayınladım. Cemre ile Karadeniz turuna çıkıyoruz. Tam altı günlük bir tur. Hatta dolu dolu altı gün.
Altı gün.
Hani neredeyse yedi gün sayabiliriz. beş gece altı gün ama her gün dolu dolu dediğim gibi. Ve bugün yola çıkıyoruz. Biz şu an bineceğimiz yerde bir A V M'deyiz. Airport A V M'den bineceğiz. Şu an saat sekiz civarı, yok yedi civarlarında.
Yedi çeyrek falan.
Ee, birazdan arabaya bineceğiz. Ee, binmeden önce gidip Migros'tan birkaç tane değil bayağı bir abur cubur alacağız ki yanımıza stoklayalım. Onları bavula tıkarız kankam aldığımız bazılarını.
Hmm.
Üstten böyle. Ee, çünkü biz Cemre ile gece, sabah, öğlen her zaman böyle zıpır zıpır şeyler yemeyi severiz. Mesela şey Ege'deyken hatırlıyor musunuz? Son gece alıp da e, kahve söylemiştik de odaya yemiştik.
Evet.
Kankamla Karadeniz'e gittik. Uşağım. <laughs> Aynen Karadeniz'e çok heyecanlıyım ya.
Haçenda.
Bak Amasya'dan başlayacağız. Ordu'dur, Giresun'dur, işte Rize, Ayder, e, Rize'den sonra ne var?
Artvin.
He?
Artvin falan. Ben sırasını bilmiyorum.
Artvin, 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 işte Ayder Artvin diye biliyorum. Bilmiyorum. Rize, Ayder Rize'de galiba.
İşte.
Neyse hadi gelin gidip e, alışveriş yapalım Migros'tan. Evet arkadaşlar. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Havalı bir yürüyüş oluyor şu an, sus.
Yaş ortalamamız gerçekten kırk beş. Yani gerçekten kırk beş.
kırk beş bir şey söyleyeyim mi?
elli mi?
ellisi var. Var var elli.
Tamam elli. Çok iyi. Çok iyi. elli çok iyi. Biz şu an otobüse bindik. Yani gerçekten Silivri'nin namını taşıyor.
Buralarım şey yapmış. Gerçekten on sekiz on kişiyiz, sekizimiz Silivri.
I guess Peter Pan was right. Şu an kalkıyoruz. Ben yüzüm niye bu kadar tontiş onu anlamış değilim. Kim anlamı? Bakın İstanbul Adalet Sarayı. Kız yazın orada. Hit me baby one more time.
Hoş geldiniz. Birazcık başımıza ne gelecek ondan bahsedeceğim. Elinde herhangi bir şekilde tur güzergahı ile ilgili olan bilgisi olan var mı? İnternetten vesaire takip ediyorsunuz. Evet siz. Çünkü gideceğimiz yerlerde tamamen aleyhimize dönüyor. Yani beş dakikalık bir gecikme, on dakikalık bir gecikmeler bizim bir tane listedeki yeri görmemize engel olabilir. Bypass yapmak zorunda kalabiliriz. Ee, biz Karadeniz turuna çıkarken hiç meteorolojiye bakmayız. Bakmayın da tavsiye etmem. Ee, evet işte baktınız mesela şimdi sıkıntı.
Kahve almaya geldik. Evet.
Herkese günaydın öncelikle. Ben Selin Dalgıç, yirmi bir yaşındayım. Koç Üniversitesi'nde hem ekonomi hem işletme okuyorum. Ben de Silivriliyim, Silivri'nin içinden. En yakın arkadaşım da Cemre, Cemre Nur Özer. O da Eskişehir'de hukuk okuyor. Anadolu Üniversitesi'nde, o da Silivrili. Ee, geziye gelme amacımız, yani çok okuyan insanlarız, çalışan insanlarız. Acaba çok gezen mi bilir, çok okuyan mı, bunu test ediyoruz. Biz şimdi çıktık yola. Ben heyecandan, heyecandan değil, utançtan konuşamıyorum. Her şeyi alalım. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Bizim yanımızda kahvaltı var zaten. O yüzden ya bir tane alır, birlikte yeriz, yanında bunları yeriz. Yüksek ihtimalle almayı sadece çay alır, bizimkileri yeriz.
Aynen.
Arka bakın Windows X P. <laughs> Biz şimdi Amasya'ya geldik. Amasya eskiden, ay ben notları unuttum. Not aldım sizin için yoldayken de. Burası eskiden bir Amazon kraliçesinin adı olarak biliniyormuş. Amasya. E, ve Hermes'e ithaf edilmiş burası Yunan mitolojisinde. Şeyde de e, bizim mitolojimizde de Hermes İdris olarak geçiyormuş. İdris peygamber olarak. Ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır. E, burası iki tane dağın arasında kalmış. Hem yeşillikli hem de kurak olan bir yer aslında. İki dağ arasında Yeşilırmak geçiyor. Zaten Amasya'nın içindeyken de birazdan gösteririm, gelirken de gösterdim. Yeşilırmak görüyorsunuz. Birazcık şu an çamurlu. Çamurlu olmasının sebebi yeni yağmur yağması. Zaten rehberimiz bize sürekli şeyi söylüyor. Hani yağmura hazırlıklıyız, yağmura hazırlıklıyız diye. Hani yağabilir her an. Bu bölge genel olarak ve burası da Pontus olarak biliyormuş. Pontus da Karadeniz aslında bizim bildiğimiz. Bu Pontus Rum Cemiyeti'nin aklınıza gelebilir yani. Ee, burada birçok ünlü bir şey var aslında. Müzesi var, Amasya Müzesi. Gideceğiz zaten, hep birlikte göreceğiz onları. Amasya Müzesi'nde bayağı hakikaten mum, bebekleş, bebek mumyalar falan da varmış. Aynı zamanda burası Şehzadeler Şehri olarak da biliniyor. Uğurlu da geldiği söyleniyor. Çünkü Kanuni de burada yapmış. İkinci Beyazıt da şehzadeliğini burada yapmış.
Çelebi.
Hı?
Çelebi Mehmet.
Çelebi Mehmet de yapmış burada. Çelebi Mehmet kurtaran zaten biliyorsunuz. Yani uğurlu geldiği söyleniyormuş. Bakayım. Buranın çöreği meşhurmuş. Eskiden e, elması da meşhurmuş ama şu an elmasının yerini biraz daha kirazı almış. Etrafta daha çok kiraz ağacı varmış. Benim en çok ilgimi çeken şey aslında Amasya olmasıydı isminin. Yani bir Amazon kadının.
Ben de sizinle birlikte dinledim çünkü <laughs> bunu anlatırken uyumuşum da.
Evet, her zamanki gibi.
<laughs> İyi ona lafını sokmadın ha. Teşekkür ederim.
Çünkü ben de senin zaten rahatsız hissedeceğini düşündüm uyandığımda.
Teşekkürler. <laughs> Sağ ol.
Gözlerimden uyku akıyor arkadaşlar. Özür dilerim ama birkaç gün içerisinde toparlanır. Gerçi çok erken Ee, kalkacakmışız hep.
Kaç gün
Bizim turlarımızın klasiği, biz genelde gittiğimiz yerlerde öğle yemeği yemeyiz. Ee, hep yani kahvaltı ve akşam yemeği otellere dahil olduğu için sadece oraya para vermiş oluruz yani. Öğle yemeklerini hep geçiştiririz. O yüzden de gitmeden önce atıştırmalık alırız ama bugün kahvaltıya dahil değil. Kahvaltı dahil değildi tura. Ama biz yine de almadık. O yüzden atıştırmalık almıştık zaten. Onları yiyeceğiz. Biliyorsunuz Migros'ta videonun başında göstermiştim. Şu yeni çıkmış bu arada ya. Alırken o kadar heyecanlıydım ki. Ne yapayım kanka?
Aşırı da değil de gel.
Evet arkadaşlar, şu an arkamızda görmüş olduğunuz şelale su akıtan bir dağ. Neyse, Yeşilırmak'ı çek. Benimle Yeşilırmak'ı çek.
Yeşil.
Yeşil olan ırmak gel.
Eskiden yeşil olan ırmak.
Gel, araba çarpmasın. Şöyle rehberler aman e, şeyler yaparlar mesela çok gezenti. Benim de gezin. Şu an Amasya ama gez benimle gezmen lazım.
Sen de mi gezeyim ha?
Şu an Amasya'nın çok güzel Boklu Irmağı'nda yürüyoruz. Yürümekteyiz. Hala yürüyoruz. Biraz ekonomik olarak konuşalım. Zaten eğer bir şehrin kendi içinde dinamiği yoksa, mesela Amasya çok dinamik bir şehir değil gibi.
Hiç dinamik bir şehir.
Bu tarz kültürel şeylere sahip çıkarak turizmi, şeyi arttı, iç, iç faaliyet arttırmaya çalışıyorlar aslında.
Yani aslında şey, aynen aynen. Bunu, bunu da yapmışlar.
Baktığımızda İstanbul'da belki dağları bulamazsın ama böyle birçok yer vardır ama bir şekilde olayı turizme dökmeliler ki. Elması meşhur biliyorsunuz ki burada elma suyu, elma dondurması ve elma çayı var. E bize de aralarında en uygun olan şey elma dondurması olduğu için bize elma dondurmasını seçeceğiz. Şuna bakın. Nasıl tadı kankam?
Bayağı lezzetli.
Dondurma kralı olarak biz.
Bayağı güzel. Bayağı güzel.
Bence de bayağı güzel tadı.
Burası daha çok ölüm ve ölülerle ilgili bir müze.
Şimdi size az önce gösterdiğim şey ve buradan da geçirdiğim şey aslında Percy Jackson'da gördüğümüz o kar, kayıkçı Karon dedikleri şey. Basit olarak hepiniz izlemişsinizdir. Hades'in evine giderken bir kayıkçı insanları Hades'in evine doğru geçiriyor. Bizdeki Sırat Köprüsü mantığıyla aynı aslında. Yunan mitolojisinde çok önemli bir yere sahip. O yüzden bunu hemen sessiz söylemek istedim. Bakın Karayip Korsanları'nda şeyi bozmak için topladıkları altın.
Müze kart işini hallettik ya. Şu an bir konağa geldik.
Çok iyi oldu.
Hazer... Ne?
Hazerfenler. Hayır değil.
Hazerenler mi? Bir konağa geldik.
Hazerenler.
İşte bu klasik bir konak yapısını görüyoruz burada. Ebeveyn yatak odasını az önce gördük ve ayrı yataklar var.
Döşek yer yatağı zaten.
Ay, ya zaten döşek yer yatağı da ayrı yatıyorlar. Acaba o eskiden öyle miydi bilmiyorum. Bilenler varsa yazsınlar. Şey, müze kartı çıkarttık. Şu an çok iyi oldu bizim için müze kartı çıkarmak. Şimdi bizim planımız şu. Burayı Amasya'ya birazcık geçeceğiz. Şehzadeler Müzesi'ne de gireriz zaten müze kartı aldık.
Yüzeceğiz artık.
Ee, ondan sonra da Perşembe Yaylası'na çıkacak. Yaylaya çıkacağız yani. Heyecanlıyız. İlk yaylamız.
Süper olacak.
Yanlışlıkla geldiğimiz yere bakın. İnanılmaz. Perşembe Yaylası'na gidiyoruz. Çok özür dilerim ama geldiğiniz, geldiğimiz yere bakar mısınız? Ya ben öyle öyle gelsem de şuranın güzelliğine bakar mısınız? Bu da benim kankam. Birazdan diğer tarafa da gideriz de. Şimdi bu, burada bir gölet var. Biz göletin kenarında böyle birazcık yürüyüş yapacağız. Perşembe Yaylası'ndayız şu an. Kendi halinde bir Cemre düşünüyor. Kankam ne düşünüyorsun? O kadar güzel.
Böyle olması lazım doğru nehrinde.
Ben, bence bu da kirli ama tamam.
Hayır, bu su, hava puslu diye rengi çok belli olmuyor ama bunun rengi şu an yeşil.
Geldik. Geldik. Biz şimdi yemek yemeye geldik. Yani otelimize geldik. Odaya yerleşmeden yemek yiyelim dedik. Çünkü çok açız ve çok geçe kalsın istemiyoruz yemeğimiz. Ee, akşam kesin odada atıştırırız da. Kanka bu arada geç uyumamız lazım. on ikide falan.
Geç uyuruz ya.
Ama ben hiç Cemre'ye güvenmiyorum. Bakın Cemre gerçekten yoldayken hani bir insan bu kadar zorlayamaz uyumayı. Hani bu kadar zorlayamazsın, anladın mı? Hani bu kadar her fırsatta. Ha şöyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen benden daha çok uyudun.
Hayır.
Sen benden daha çok uyudun. Sen beni üç kere falan dizime yatıp uyudun.
Hayır abi. Hiç beğenmedik oteli bu arada. Anemon Otel. Set menü olmaz abi otellerde. Otellerde set menü olmaz. Çok basit bir. Bakın manzaraya. Bakın. Gezginci ruhlu. Kankam ve ben. yüz on dördüz biz.
Odamıza hoş geldiniz. Mini bar var. Mini barı güzel bence. Ee, şöyle gelelim. Hemen dönüyorum. Gel gel gel. Burası güzel. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bizim ekstra beklentimiz yoktu. Sadece şöyle. Daha önce gittiğimiz turlarda kaldığımız odalar daha güzeldi.
Evet.
Oda değil yani. Oda kötü değil bu arada. Var ama yemekhane benim için bitmiştir yani. Finito.